Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben Cansu, bu da kardeşim Göksu, bu da arkadaşımız Reyhan. Bugün sizlerle saklambaç çekiyoruz. İlk önce duvardan inelim bir. Dur Göksu, sen sonradan in. Tablet falan düşer.
İnin bakalım.
Ver.
Bakalım.
Beni gösteriyor.
İniyor.
İn.
İn.
Ebe değilim. Ebe değilim.
Ben mi?
İkiniz yapın.
Bekle. Hadi sen aşkım.
Bir daha yapın.
Kim
Ben kaybettim. Tamam Göksu sayıyor o zaman. Gelin bakalım.
Hadi bakalım.
50'ye kadar değil mi?
50. 40 mı olsa ki ya?
40 olsun.
Aynen 40 olsun. 50 çok uzun olur.
Tamam 40 olsun.
Video uzun.
Sizi bulacağım. Göreceksiniz.
Şimdi sayayım.
Sayalım.
Hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Nereye saklandılar acaba? Acaba apartmanın içine mi saklandılar? Merhaba. Ebelemek yok ki, buldum.
Bilmemek için kendimi zor tuttum.
Göbeğinle 40 dedi yoksa bak. Alıyor. <laughs> Biz görmedik başta.
Kime be?
Kim gördü? İkiniz de oradaysınız. İkinizi de gördüm. Tamam, taş kağıt makas bu. Ben de çıkarayım. Üçte biter.
Bak, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt.
Taş kağıt makas.
Bağırma lan.
Taş kağıt makas. İki. Taş kağıt makas. Bir. Taş kağıt makas. İki. Taş kağıt makas.
Allah!
Sıramız. Dışından say, tamam mı?
Bakalım. Şuna. Sesli.
Evet.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Önüm arkam sen saklamaya sobe. Eve mi dönüyorum? <laughs> Ay dur bir şey veriyorum.
Sizce nereye saklanmışlar?
Ben Cansu nereye saklandığını biliyorum.
Orhan.
Hayır.
Şöyle bakacağım. Bitti mi senin de? Yok. Nerede lan bu? Bulamıyorum. Burada da yok. Nerede bu? Bakacağız.
Cansu hadi sen kazandın.
Nerede lan? Nerede? Cansu sen kazandın.
Çıkabilirsin.
Yok. Allah kazandı. Bakacağım. Eve gidemez zaten. En son nereye saklandı?
Oradan bir şey geliyor.
Araba herhalde. Hii. Nerede? Nereye saklandı? Ha geldi. Böyle bu.
Ben dur arkada dolaşıyorum.
Aa. Ah.
Gökçe değil mi?
Hı.
Bekle.
Aa.
Ayakkabımı alıyorum bekle.
Saat kaç geçiyor?
Hadi sayıyorum.
Ben gideceğim. Tam
Hadi sayıyorum. Bu son. Bu son bu arada. Bu son turumuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 çokmuş. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40, 40 oldu. Neredeler acaba? Bakalım şuraya. Şuraya bakalım. Burada yok. Neredeler acaba? Bulamıyorum ya. Neredesiniz ya? Bir gülün bakayım. Nereye gittiler ya? Yoklar.
Olabilirler. Burada yoklar. Neredeler? Gördüm, ikinizi de gördüm. İlk Reyyan'ı gördüm. Buradalar. Gösteremedim belki çünkü çok güneş var. <laughs> Cansu seni de gördüm, çık.
Cansu görmüş.
İkinizi de gördüm. Son turda. Neler hissediyorsunuz?
İyi hissediyorum. Ama yanıyorum güneşte.
Hani koş gel.
Uy. Ter döküyorum. Ay.
Gelin şurada bitirelim. Gelin hadi.
Geldim, buraya geçelim.
Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.